Kanalımdan herkese merhaba. Bugün benden en çok istediğiniz videolardan birini çekeceğim. Almanya'dan bir sürü abur cubur getirttirdim. En çok istenilen videolardan bir tanesini sizlerle paylaşacağım. Bir diyetisyen olarak, bir sağlıklı beslenme ve yaşam uzmanı olarak sizlerle çok güzel bir video çekeceğim. Buradaki tüm abur cuburları ben de sizlerle birlikte deneyeceğim. Daha önce hiç denemedim, hiç tatmadım. Sadece video için birazcık araştırma yaptım. İçinde ne var, hangi besinler var, malzemelerine, içeriğine, içindekiler kısmına baktım. Bir de Almanca olduğu için çeviri yardımı kullandım. Sağlıklı da var içinde, sağlıksız da var. Ben bu video için neredeyse bir haftadır inanılmaz sağlıklı besleniyorum sırf bu videoyu çekmek için. Hadi bakalım sizlerle bu güzel videoyu çekelim. Öncelikle bundan başlamak istiyorum. Bir diğer telefonumdan da içeriğini okuyacağım sizlerle. Kabak çekirdekli peynirli fırınlanmış tam tahıllı atıştırmalık. Şimdi sizlerle bunu tadacağız. Açıyorum ve çok heyecanlıyım. Bu video için hakikaten bir haftadır inanılmaz sağlıklı besleniyorum. Sırf daha iyi bir şekilde beslenebilmek için, yiyebilmek için. Şimdi açacağım. Oldukça zor açılıyor bu arada paket. Çok güzel gözüküyor bu arada. Zaten fırınlanmış olduğu için ve tam tahıllı olduğu için lezzetinin güzel olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde görebilirsiniz. Şimdi bakacağım tadına. Tamamen objektif bir şekilde yorum yapacağım bu arada. Puanlama da yapacağım. Bu ürüne 10 üzerinden 8 verebilirim. Çünkü tadı gerçekten çok güzel, çok lezzetli. Hem tam tahıllı olduğu için hem fırınlanmış olduğu için peynir aroması da geliyor. Ben zaten peynirli ürünleri çok severim. 10 üzerinden 8 veriyorum. Gerçekten oldukça lezzetli. Arada bir su içmek için kalktım. Daha objektif olabilmek için. Şimdi bir diğer ürünümüz. Bunu gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü özellikle sipariş verdim. Burada görebilirsiniz. Tiramisu dolgulu çikolata. En sevdiğim tatlılardan biridir bu arada tiramisu. Hakikaten tadını çok merak ediyorum. Açıyorum. Bu arada fiyatlarını da isterseniz söyleyebilirim. Bunun fiyatı 4 euro, yani 3.95 4 euroya tekabül ediyor. Hatta Almanya'da yaşayan takipçilerim varsa fiyatlar hakkında da bilgi verebilir. Ortalama olarak uygun mu sizce yoksa gayet pahalı mı? Sizlerden de yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada açıyorum ben de. Şu şekilde açtım. İnanılmaz şık bu arada. Hakikaten çok, şuradan gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama çok şık bir paketi var. Şimdi sizlerle birlikte deneyeceğiz.
Çok merakla aslında denemiştim bu ürünü ama benim için birazcık hüsran oldu. Çünkü çok lezzetli bulamadım. Hafif bir ekşi aroması var. İçinde alkol de olabilir. Emin olamadım açıkçası. Çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Yoğun bir aroması var dediğim gibi. Bunu 10 üzerinden 4 verebilirim. Sıradaki ürüne geçiyoruz. Bu da benim bir diğer merak ettiğim ürünlerden bir tanesi. Fırınlanmış anladığım kadarıyla. Bunun çevirisini yapamadım, bulamadım. Ama anladığım kadarıyla biraz acı, biraz biberli gibi. Hadi hep birlikte açalım. Şu şekilde gösterebilirim. Sanırım biberli, kokusu da buram buram geliyor ve inanılmaz küçük ürünler. Şöyle gösterebilirim. Küçücük. Şimdi tadıyorum sizlerle birlikte ilk kez. Yani cips yemeyi çok sevmiyorum. Tadını da çok sevmiyorum cipsin. Yani kızartılmış tadı bana buram buram geliyor. Bir de bu zannediyorum ki fırınlanmış değil, kızartılmış. Çünkü çok yoğun bir kızartma tadı var. Çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Bunu 10 üzerinden 5 verebilirim. Bir tane daha alayım. <laughs> Bu da merak ettiğim diğer ürünlerden bir tanesi. Protein bar. İçeriğinde 15 gram kadar protein varmış çevirdiğim, anladığım kadarıyla. Çok severek tüketeceğimi düşünüyorum. Çünkü çok seviyorum protein barları. Sizlerle paylaşacağım. Bildiğiniz çikolata gibi aslında. Çok böyle protein bar gibi değil. Bildiğiniz çikolata gibi. Şöyle gösterebilirim. Kokusu da çok güzel. Umarım tadı da bir o kadar güzeldir. Şimdi deniyorum. Vegan bir ürün bu arada. Onu söylemeyi unutmayayım. Tadı çok çok lezzetli değil. Yani benlik değil. Ama hem protein içeriğinin çok yüksek olması hem de o çikolata tadı vermesiyle tercih edilebilir. Buna 10 üzerinden 7 verebilirim. Sıradaki ürüne geçiyorum. Diğer diyet ürünü diyebiliriz buna. Protein bar, meyve barı olarak geçiyor. Muz ve kızılcık içeriyormuş. İlk kez tadacağım, deneyeceğim. Kızılcığı normalde pek sevmiyorum ama ilk kez hani böyle bir üründe kızılcık aromasını alacağım. Şimdi açıyorum ve deniyorum. Bu arada fiyatlarını paylaşmak istiyorum ama maalesef fiyatları yazmıyor. Bazı ürünlerde yazıyor, bazılarında yazmıyor. Almanya'da yaşayan dediğim gibi takipçilerim varsa sizlerden de fiyat bilgisi bekliyorum. Yorumlarda buluşalım. Bu arada kırdığımı zannettim ama <laughs> iki parça halindeymiş. Kırmamışım. Şimdi tadıyorum. Kokusu inanılmaz yoğun bu arada. Çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Bunu 10 üzerinden 3 veriyorum. Çok tatlı yedim. Şimdi tuzlu bir şeyler deneyeceğim. Ballı ve hardallı zannediyorum ki patates cipsi. Onu deneyeceğim. Buradan görebilirsiniz. Bunu da merak ediyorum açıkçası. Bal ve hardal içerdiği yazıyor.
İnanılmaz buram buram baharat kokuyor ve çok farklı bir görüntü. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çok farklı bir görüntüsü var. Böyle minik minik kare kare tuhaf kokuyor. <laughs> Baharat. Bunu beğendim. Gerçekten beğendim. Hatta böyle film falan izlerken <laughs> gider bu bende. Gerçekten çok lezzetli. Şimdi biraz daha yiyeyim. <laughs> Çok güzel. Buna kesinlikle 10 üzerinden 10 veriyorum. Sıradaki ürünümüz bu. Bu tuzlu bir atıştırmalık. Peynirli, tereyağlı, çıtır, bükülmüş ve tuzlu bir atıştırmalık olarak geçiyor. Şimdi bunu da deneyeceğim sizler için. Açıyorum. Ve merak ediyorum hakikaten. Az önce denediğim atıştırmalık gerçekten iyiydi. Umuyorum bu da o kadar iyidir. Aa, bu arada bizdeki galetalar var ya, onlara benziyor. Göstereceğim şimdi sizlerle. Biraz tabii paketin içeriği biraz dağılmış maalesef yolda gelirken ama çok normal çünkü saatlerce uçakta geldi. Deniyorum. Güzel. Kesinlikle güzel. İnanın tam bir diyet ürünü. Hatta buradan Almanya'da yaşayan danışanlarıma da seslenmiş olayım. Bu denediğim, tattığım ürünler kesinlikle kullanılabilir ürünler diyetlerinizde. İşte protein bar olsun, fırınlanmış cips olsun, işte fırınlanmış galeta olsun. Yani diyetlerinizde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Onu da söylemek isterim. Gerçekten tadı güzel. Bunu 10 üzerinden 9 verebilirim. Son tuzlu ürünümüz. Bu da fırınlanmış zeytin domates soslu fırınlanmış bir etimek tarzı anladığım kadarıyla bir ürün. Bunu daha önce İngiltere'de çok görmüştüm ama denememiştim açıkçası, tatmamıştım. İlk kez sizlerle birlikte denemiş olacağım. Umarım lezzetlidir. Açıyorum. Bu da çok görebiliyor musunuz bilmiyorum ama etimeğe benziyor gerçekten. Şöyle gösterebilirim. Zeytinli domates. Bu da güzel. Güzel. Zaten bu tarz aromalı şeyleri gerçekten çok seviyorum. Domates, işte kekik, zeytin, fesleğen çok güzel. Buna 10 üzerinden rahatlıkla 8 verebilirim. Çok güzel. Şimdi tuzlu atıştırmalıklarımız bitti. Tatlı birkaç tane atıştırmalıklarımız kaldı. Onları paylaşacağım ama o kadar tatlı, tuzlu üst üste yedim ki gerçekten <laughs> bu videodan sonra ne yaparım bilmiyorum. Koşuya falan çıkmam gerekiyor. Ama gerçekten bu videodan sonra pilatese gideceğim. Bu da benim için bir spor olacak. Burada hepimizin bildiği cookie, yani kurabiye, çikolata soslu minik kurabiyeler. Kurabiye normalde sevmiyorum. Bisküvi de sevmiyorum. Tat olarak bana hitap etmiyor. Ama bunları da tatmak istiyorum, denemek istiyorum sizlerle. Bu arada çikolatalı olduğu için zaten normal bildiğimiz kurabiye gibi. Şöyle görebilirsiniz.
Deneyeceğim sizler için. Normalde dediğim gibi çok sevmiyorum ama bildiğimiz anne kurabiyesi gibi. Kokusu falan çok güzel. 10 üzerinden 5 verebilirim. Güzel, taze. Gerçekten evde yapılmış kadar taze. Beğendim. Klasik, normal bir kurabiye. Bir meyve ürünümüz daha. Bu da meyve salatası olarak geçiyormuş. İçeriğinde zannediyorum ki bütün meyveler var. Yani karışık meyveler. Merak ediyorum tadını. İlk defa böyle bir ürün deneyeceğim. Ve buram buram kokuyor gerçekten. Hani böyle paketi açınca o koku her yanımızı sarıyor. Zannediyorum ki böyle yeniliyor. Beni linçlemeyin <laughs> şimdi. Şunun paketini soyayım. Zannediyorum ki bu paket ve soyuluyor. Anladığım kadarıyla. Kesinlikle güzel. Çok tatlı bir ihtiyacınız varsa kesinlikle giderir. Çünkü inanılmaz tatlı. Buram buram meyvenin o şekeri, meyvenin tadı büyük ihtimal içerisinde incir de var anladığım kadarıyla. Elma da var, armut da var. Çok aşırı şekerli. Yani böyle tatlı ihtiyacınızı kesebilecek bir ürün. 10 üzerinden buna da 8 verebilirim. Bu ürün de %30 civarında protein içeriyormuş. Tuzlu fıstık ezmeli bir tatmış. Tadını gerçekten çok merak ettim. Yani hem protein içeriyor, hem tuzlu hem fıstıklı. Kabak çekirdekleri de var içerisinde. Çok merak ediyorum. Bu arada inanılmaz şekerli, tuzlu şeyler yedim. Hakikaten böyle <laughs> ufak bir mide bulantısı yaşayabilirim videodan sonra. Normal klasik bir protein bar gibi düşünebilirsiniz bunu. Şöyle gözüküyor mu emin değilim ama yani içeriğini görebilir misiniz? Güzel, güzel. Yani mükemmel diyemem. Çok lezzetli diyemem. Çünkü biraz tuzlu, biraz tatlı. Ben bu tarz karışık şeyleri çok sevmiyorum. Yani hem tuz tadı geliyor hem şeker tadı geliyor. Yani mide bulandırıcı bir tat geliyor benim için. Çok beğenemedim. Yani ama çok da kötü değil. İhtiyacınız olduğunda tüketebilirsiniz. Buna 10 üzerinden 5 verebilirim. Şöyle bir çikolata paketim var ama o kadar çok çikolata yedim ki bir de bunun tadını daha önce biliyorum. Bana birkaç kere daha gelmişti. İzninizle bu ürünü denemek istemiyorum. Çünkü inanılmaz şeker tatlı yedim. Şöyle gösterebilirim sizlere. Böyle bol bol çikolata. <laughs> Bunu da büyük ihtimal eş, dost, tanıdıklara, komşulara falan dağıtacağım. Çünkü inanılmaz üst üste tatlı yedim. Hakikaten hiç böyle canım istemiyor şu an bunu denemek, tatmak. Sizlerle paylaşmak istedim. Son iki ürünümüz kaldı. Biri de bu. Ben bunu normalde vişne ve üzümlü zannediyordum. Ama bu bildiğimiz bir kırmızı şarap çikolatasıymış. Bilemiyorum açıkçası ama deneyeceğim sizler için. Çok böyle şarap tadını sevmiyorum. Bana bir buruk ve acı geliyor. Bu da bu arada 4 euroymuş. 3,95. Bakalım deneyeceğiz, tadacağız. En azından bir tadına bakalım, yorum yapalım istiyorum. Az önceki tiramisu'lu çikolata benim için bir hayal kırıklığıydı aslında ama yine de ön yargılı olmak istemiyorum. Belki çok daha güzeldir bu ürün. Bu arada açamadım.
Paketi bu şekilde. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Yani bence Almanlar bu konuda inanılmaz iyiler. Böyle paketlemeler, süsler vesaire çok güzel gözüküyor. Şimdi tadına bakacağım. Yorumlarımı objektif bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Açıyorum. Çok az tadacağım bu arada. Çok fazla yemeyeceğim. Çünkü hakikaten şeker komasına gireceğim birazdan. Kesinlikle benlik bir ürün değil. Hem çok buruk, hem çok ekşi, hem o şarabın buruk tadı çok fazla. Yani ben bir çikolata yiyeceksem buruk tattan ziyade tatlı ve güzel bir aroma almak istiyorum. Yani daha böyle sade bir çikolata aslında yemek istiyorum ama bu bildiğiniz ekşi buruk bir şarap ürünü gibi. O yüzden çok sevmedim. Buna 10 üzerinden 2 verebilirim. Son ürünümüz de aslında bu çikolatalar. Şimdi bunları da tüketeceğim. Aslında bunları daha önce denemiştim. Çünkü Türkiye'de de bu ürünlerden çok fazla var. Ama kapanışı minik bir <laughs> tatlıyla, çikolatayla yapmak istiyorum. Dediğim gibi bunu daha önce denemiştim. Tadını biliyorum ama yine sizlerle puanlayacağım. Şu hepinizin bildiği gibi normal Türkiye'de de satılan bir Kinder çikolata. Normal, klasik bildiğimiz bol şekerli, bol sütlü bir çikolata. Bunu 10 üzerinden 6 verebilirim. Benim denemek istediğim ürünler bu kadardı. Fazlası olsaydı gerçekten inanın yiyemezdim. Çünkü inanılmaz bir tatlı tuzlu komasına <laughs> girdim üst üste yiyince de. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Farklı içerikler, önerileriniz varsa mutlaka yorumlarda benimle birlikte paylaşın. Sizlerden yorumlarınızı, beğenilerinizi ve takiplerinizi bekliyorum. Videom hakkında da yorumlarınız olursa benimle paylaşmaktan çekinmeyin. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.